Şimdi benim buzdan bir döşekte üç büklüm olmuş zavallı sevdam. Üşüyorsa ölesiye yalnızlıktan, bil ki senin hep böyle güvensiz, yaşamdan korkar oluşundan. İşte bunun için sevmiyorum seni. Şimdi benim bir han avlusunda hiç bitmeyecek umutsuz kavgam. Soluyorsa başı önde yorgunluktan, bil ki senin hep böyle umarsız, yarını göze alamayışından. İşte bunun için sevmeyeceğim seni. Sevmeyeceğim.